Herkese merhabalar. Elimde gördüğünüz para Recep Tayyip Erdoğan'ın dokuz Temmuz iki bin on sekiz tarihinde yeni sistemin yani başkanlık sisteminin ilk başkanı olması anısına basılan hatıra bir T L. E, bu paranın değerini de söyleyeceğim sizlere. E, biliyorsunuz büyük bir tören yapılmıştı ve oradaki davetlere bu paradan dağıtılmıştı. Ama sadece bununla kalmadı. Bu para aynı zamanda tedavüle de çıktı, piyasaya sürüldü. Yani bu para aynı zamanda bir tedavül parası. Ee, ilk zamanlar bu paradan on bin adet basılıp sadece oradaki davetlere dağıtıldığı söyleniyordu. Sonrasında da elli bin adet basıldığı söylenmeye ve yazılmaya başlandı. Fakat darphane kayıtlarında henüz tam olarak net bir bilgi yok. Oradan bir açıklama yapılmış değil. Yani bu paradan tam olarak ne kadar basıldı aslında belli değil. Bunu belirtmeliyim. Şimdi paramızı şöyle bir incelemeye başladığımızda da e, yukarıda hemen göreve başlama töreni yazıyor. Altta gördüğümüz yer ise külliye. Altında Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı yazıyor. E, onun altında Erdoğan'ın imzası var ve e, en altta da dokuz Temmuz iki bin on sekiz tarihini görüyoruz. Evet, şimdi paramızın bir diğer yüzünü de göstereyim sizlere. Diğer yüzü de bu şekilde. Şu an kullandığımız bir liralardan herhangi bir farkı yok. Zaten metal, çap, kalınlık ve ağırlık olarak da herhangi bir farkı bulunmamakta. Sadece bu diğer yüzü farklı. Şimdi bu paranın değerinden bahsedecek olursak da çil kondisyonda olanları ortalama üç yüz üç yüz elli lira, çil altı kondisyonda olanları ise yaklaşık iki yüz elli üç yüz lira arasında satılıyor. Ve tabii ki yine kondisyonlarına göre de değerleri değişiyor. Evet, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve sizler için faydalı olmuştur. Koleksiyonlarımdan paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Ben de sizlerin desteğini bekliyorum. Lütfen videoya beğeni yapmayı ve halen kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.